Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ayrı bir zombi oyunuyla beraber. Şimdi bu oyundaki amacımız silah alıp zombi öldürmek. Silah falan geliştirebiliyoruz. Aha doğdum. Aha short pompalı. Bu var. Çat. Elini çek. Amma. Öl lan. Kanka bakın size bir şey söyleyeceğim zombiler. Kapım. Aha 45 aldım. Sıç. Anahtar. Aha anahtarı aldım. Aha geldim kanka, yanındayım. Vurun lan. Hayırdır oğlum. Lan mermi kalmadı. Dragon iyi. Ben Dragon'ın ne olduğunu bilmiyorum ama.
Hayır.
Neredesin lan? Oy.
Ali İsmail silah bak.
Gördüm kanka, gel.
Alo.
Gördüm gördüm. Önce Ranger yok mu? Ne oluyor lan, ne yapıyorsun? Aa bu kapı aç. Aa kapıyı açtım. Bekleyin, alacağım hepinizi. Oğlum arkadan arkadan vur. Woo! Aim power. Aim god. Kapım. Kim gülüyor ya? Yat lan aşağı. Yat. Mermi kalmadı ya. Koş. Şu shiny yapmam lazım ya. Shiny ha şuradan yapıyorduk. Şuradan şuradan şuradan. Şimdi yap bakalım shiny. Yapamıyoruz mu? Aa yapamıyorum. Ne oluyor lan? Kanka senin sesin gelmiyor. Şunu şöyle koyalım. Çubuk kaldırınca ne oluyor ki? Hop afiyet olsun paşama. Evet daha hızlı sıkıyorsun lan. Ölmeyeceksiniz mi kanka? Hop hop hop. Mesut komiser. Dın dın. Çat. Çat. Çat çat. Hocam hani anında öldürme vardı? Aha mermi de kalmadı. Insta de kanka, neyle vuracağız ki biz adamları? Tükürelim mi? Mermi kalmadı arkadaş. Bu mermi falan veriyor mu?
Alo.
Ha kanka sesin geliyor şimdi. Cephane almak için. Ha. Tamam bu ne sıkıntı yok. Aa gizemli kutu açalım bakalım bir tane. Scar çıktı lan. Alalım ben bunu. Scar. Scar çünkü Scar. Hadi bakalım. Ne yapacağız oğlum şimdi? Şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Var mı lan dayağı makan? Hayırdır oğlum? Kankam sen nerede öldün be?
Alo.
Ha kanka sesin geliyor. Allah kaç kere söyleyeceğim.
Alo.
Ya sabır ya Allah. Gel lan buraya. Biz bu salı az önce kaldırmadık. Yine nasıl düştü acaba?
18. round. Hocam biz bunu evrimleştiremiyoruz mu ya?
Alo. Alo.
Kanka bir şey diyeceğim. Yo. Alo, alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam gel.
Adam öldür. Adam öldür, buradaki şeyler dolsun. Adam öldür, şuradaki buradaki şeyler dolsun.
Daha kaç tane dolacak ki?
%42, %100 olması lazım.
Ha.
Bak bak %62 olmuş şu an.
Tamam öldüremem ben.
Öldür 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 öldür. 70, 74. %90.
Kanka yardım et kanka. Ha, geldim.
Kanka PKK silahımı geliştirdim.
Bitti mi?
Hayır tam oldu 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 oldu.
Geliyorum bekle.
Kanka. Hayır silahını geliştir, silahını geliştir.
Tamam geçiyorum gelin. Lan geliyor orospu. Sen koru beni, koru beni.
Helal.
Oy.
Kanka o silah var ya, mükemmel vuruyor bu arada.
Oha ne kadar hızlı oldu.
Boost almak ister misin kanka?
Yok kanka sol yeter.
Geliştirmek çok anlamlı değil şu anlık.
XP'm kalsın, ileri roundlarda kullanırım.
Ha tamam peki. Kanka en çok adam öldüren benim nedense gel. Bak bir de bende bir de ikinci en değerli silah var.
Bu Scar çok iyi bu arada. Güzel.
Scar'da iyi ama Regan daha iyi bir şey değil mi? Bak şöyle vuruyor ya.
Ha. Aa 9 round.
Bak bununla daha hızlı sıkabilirsin bak.
Nereden geliyor şimdi bunlar? Şu an Scar çok hızlı sıkıyor var ya. Kim gülüyor lan? Hop nükleer bombayı attım hadi bakayım. Yok şu an elimdeki silah güzel ya.
Ha?
Kanka harbi ben elimdeki silahı bayağı sevdim bu arada. Gel değişelim. Tam derman derken yat lan aşağı.
Kanka 2 dakika koru beni.
Neredesin? Ha, koruyorum ben seni. Malkel önüne baksana.
Fazla vuruyor.
Gel beraber gidelim. Aa 3 level oldum be.
Gel gel gel. Gel speed cola alabilirsin bak.
Yok kanka gerek yok ya, kalsın puanım.
Daha hızlı doldurman lazım senin. Senin o olayın doldurman.
Bence gayet hızlı dolduruyorum. Aa kanka 10. rounda kadar yaşadık ha. Hiç de ölmedik. Çok iyi.
Tamam güzel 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 tamam güzel iş.
Güzel güzel. Oğlum ben elimdeki silahı bu arada bayağı beğendim ya.
Zombiler de gittikçe kalabalıklaşıyor.
Bir de canları yükseliyor değil mi?
Şimdi klipini izliyor ha.
Yat aşağı.
Kanka abim Gibi izliyor.
Ne yapayım oğlum?
Ha?
İzlesin, ne yapayım?
İzlettirdim nedense. Çok güzel Maxima.
Benim sayemde maksimumu aldınız.
Kanka. Alo.
Ha.
Git başka silah alabilirsin bak istersen.
Hayır oğlum, ben bu silahı değiştirmem, çok güzel.
Bak daha iyi silahlar var zaten, bir şey değil. Gel kanka gel. Diğer silahı değiştirebilirsin bak, diğer tekli silahını.
Neredesin?
İkiye bas. Ben seni koruyorum, ben seni koruyorum, gel.
Benimki burada kanka.
Oo bak. Bak almak ister misin bunu?
Benim silahımı değiştiriyorsa almayacağım.
Ha?
Değiştiriyor mu? Aa tamam, bunu geliştireceğim be. Bakalım nasılmış.
Tamam değiştir onu. Güzel silah ya o.
M416'ya benziyor lan. Dün dün.
Al al. Diğer silahla değiştirme, merak etme.
Oy.
Şimdi onu test et.
Bakalım şimdi nasılmış bu.
Bak bu ana silahının dedim mermisi de biterse onu yap şey.
Güzelmiş ya. Bu da güzel lan. Bunda benim şu anda iki silahım da güzel. Sen öldür. Var mı lan adam? Sen ne yapıyorsun sapıkla? Kanka burada gizemli kutu var benim olduğum yerde, gel.
Kanka güzel bir kutu istersen aç.
Yok ben açmayacağım da sen açacaksan gel.
Dur açmam, ben açmam. Bu şu an en zombiler şey inek, zombiler inek sesi çıkartıyor ha.
Ne oluyor lan orada? Yat aşağı. Ha harbi inek sesi çıkarttı bu gerizekalılar.
Baksana.
Bakayım lan ne oluyor?
Tekliğe baksana kanka.
Oy.
Bak öldürdüğün adamların
Aa hareket hızı artışı geldi.
hareketi.
Birileri bir yerleri kırıyor, ne oluyor? Yatın aşağı. Var mı lan daha?
Ah, Mr. Box var.
Karetta karetta.
Barete.
Huu, mermiler nereye gidiyor? Adam ölüyor. Uy oğlum mermiler harbi. Hop hop. Var mı daha adam? Oğlum nereye gidiyor bu mermiler? Katır tekmesi ne la? Adam yok.
Adam yok şu an.
Oo! Sen kim?
Benim şeyi de çok iyi bu arada.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana.
Elimdeki Glock oyunu da çok iyi. Bak.
Oy.
Adamları birlikte kayıtlıyorum şu an.
Bizim takımda secret var.
Oğlum bizim takım çok iyi oynuyor ha.
Bizim takımda secret var kanka.
Hiç kötü oynayan yok.
<clears throat> 14.000 puanım var. Huu.
Ay! Şimdi sen de. Belki güzel bir şey gelir.
Oy kanka alayım mı Dragunov?
Ben de bir açayım bakayım. Belki güzel bir şey gelirse değiştiririm.
Aynen güzel bir şey çıkar ya.
RPG çıktı kanka.
Oy kanka diğer silahını da değişti. Diğer silahını.
Bu mu?
Upgrade'le de upgrade'le 14 upgrade'le bu arada.
Lan siktirin gidin. <laughs>
Abi gel gel gel. Gel gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Benim yarim inci takar gerdana. Verelim bakalım. Hop. Bu ne?
Kanka bu arada onu alacaksan speed cola da al. Çünkü o biraz yavaş dolduruyor.
Çok.
Evet kanka speed cola al, speed cola al.
<laughs>
Bak ya da iki tane şey yapmak istiyorsan eğer, roket atmak istiyorsan eğer şunu al. Bak şunu.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ay yanlışlıkla.